A!
Ah, kargo geldi. <chuckles>
Kargo geldi. Ne yapacağız? Kaydı mı durduracağız?
Tamamdır. Yo, yo, bekleyebiliriz. Kayıt devam ediyor.
Tamam, bir dakika, yoksa kapıyı çalıp kıracaklar.
Ben sesleri kapatıyorum. Tamam.
Tamam. Evren.
Geldin mi? Tamam.
Geldim. <chuckles> Diyorum kargo gelmez gelmez geleceği zamanı buldu yani.
Bu arada, e, mikrofonun bir yere sürtüyor galiba.
Saçıma sürtüyordur.
<chuckles>
Uzun saçlı olmanın zararları. Bakın fayda verdim. Uzun saçlı olmak mikrofonunuza zarar verir.
Bugün benim dilim dönmüyor niyeyse ya.
<chuckles>
Şimdi beni burada ikna etti <chuckles> demeyeceğim tabii de.
Allah, ne yaptın?
Merhaba, ben Evren Soyuçok. İnternet, dijital dünya ve yeni medya konularını alanında uzman isimler ve blog yazarları başta olmak üzere dijital içerik üreticilerle konuştuğumuz İnternet Günlüğü podcast'ine hoş geldin. Hazırsan kaynağını internetten, enerjisini evrenden alan İnternet Günlüğü başlıyor. Tekrar merhaba. İnternet Günlüğü Podcast'inin on altıncı bölümünde sosyal izolasyon günlerinde kişisel olarak içerik üretimini konuşacağız. Tabii yirmi dakikalık süremiz yettiği ölçüde. Bu yayında bana dijital marka danışmanı Gamze Nurluoğlu eşlik edecek. Hoş geldin Gamze.
Merhaba, hoş bulduk herkese.
Gamze, kaç gündür evdesin, hesaplıyor musun?
Ya valla ben en son on dokuzdan sonra saymayı bıraktım. <chuckles> Şu an artık kaç oldu bilmiyorum ama inşallah daha fazla uzun sürmez diye düşünüyorum. Çünkü çok sıkıldım. <chuckles> Yani herkesin öngörüsü gibi aslında Nisan'ı evde geçireceğimizi düşünüyorum.
Var mı bir öngörün?
Yani Mayıs'a razıyım. Yeter ki bu süreç bitsin ve herkes sağlıklı bir şekilde hayatına dönebilsin. Tek istediğim bu aslında.
Senin ve işlerin açısından daha mı iyi oldu? Bu sıkıntılı süreci verimli olma anlamında iyi bir fırsat olarak mı değerlendiriyorsun?
Yani yok aslında ben daha çok çalışıyorum. <chuckles> Aslında şöyle, hepimiz ilk başlarken hani böyle evde olacağız, çok verimli bir süreç olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyorduk ama aslında evdeyken herkesin daha çok çalıştığını görüyorum. Sadece kendim için de değil. İşler daha da yoğunlaştı. Çünkü evdeyiz ve sürekli erişilebilir konumunda olmamız diğer taraftan da işleri değiştirdi. Hani bir listem vardı aslında karantina ilk başlarken şunu yaparım, bunu yaparım diye kendime yaptığım ama daha yarılamadım bile yani. Neredeyse yirmi günden fazladır evdeyim. Daha yarıya bile gelmedim. O noktada ne olacak bilmiyorum açıkçası.
Gamze, seninle bu sohbetimizde içeriği markalar açısından değil, bireysel internet kullanıcıları açısından ele alalım istiyorum. Bu podcast'i dinleyenlerin içerik ile paylaşım arasındaki farkı bilecek dijital okuryazarlığa sahip olduğunu düşünüyorum ama sohbetimize ışık tutması için de şöyle bir giriş yapalım. Çoğunlukla içerik ürettiğimizi zannettiğimiz gönderiler aslında sadece paylaşım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani paylaşım ve içerik noktası gerçekten çok karışan bir nokta ama her zaman şunu söylüyoruz biz, içinde gerçek bir fayda yoksa ve birebir karşı tarafa bir fayda vermiyorsanız o bir paylaşımdan öteye gitmeyecek sizin için.
Sen bunları çok fazla dile getirdiğin için artık senin için yani çok sıkıldığım bir mevzu olabilir.
Aslında şöyle, eee, çok dile getiriyoruz ama hala daha tam oturmadığını görmek de bir yandan mutsuz ediyor. Zannediyorum ki önümüzdeki birkaç yılda daha dile getirmeye devam edeceğiz bunları. Çünkü çok önemli bir nokta. Yani kişisel markalandırma ve konumlandırma açısından da gerçekten içerikle paylaşımın farkını tam olarak bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu sefer şuna gidiyor kapı. E, ben içerik üretiyorum, niye olmuyor? E niye olmuyor? Çünkü sen içerik üretmiyorsun, sen paylaşım yapıyorsun. İnsanlarda motivasyon düşüklüğü yaratabiliyor bu durum. O yüzden de diyoruz ki gerçek farkı öğrenin, paylaşım değil içerik yapmayı öğrenin. Ondan sonra olacak ve bunun olacağını siz de göreceksiniz. Konumlandırmanız gerçekleşecek, varmak istediğiniz noktaya daha hızlı varacaksınız. Ama yeter ki bu aradaki farkı görebilelim.
Fayda sağlama noktası içerik ve paylaşım arasındaki farkı söylerken işte fayda sağlamalı, bir şey öğretmeli, bir bilgi vermeli falan diyoruz. Sürekli altını çiziyoruz yani içeriği içerik yapan önemli, e, unsurlar bunlar. Ama ikisi arasındaki farkı bilmeyen için bizim söylediğimiz bu fayda sağlamalı içerik, e, biraz sanki havada kalıyor. Yani öz çekim yapıp paylaşmaya çok alışmış kişi için bizim yaptığımız paylaşım fayda sağlamalı ki içerik üret, içerik olmalı o dediğimizde onun için biraz havada kalabiliyor ve şey diyebilir, yani selfie'lerimi nasıl fayda <laughs> sağlayan bir şekilde yani faydaya dönüştürebilirim acaba diyebilir. Senin bu konuda çıkış noktan ne olabilir?
Aslında şöyle bir şey, fayda deyince de böyle çok derin faydalar beklemiyoruz. İnsanlarda bir ışık yaksın, insanlarda bir hareket uyandırması yeter. Diyelim ki selfie'mi paylaşıyorum, değil mi? O gün belki ben ruh halimden bir şey paylaşmam ve insanlara bir çıkarım yaptırmam bile bir fayda. Fayda deyince çok büyük şeyler düşünmesinler. Ya da insanları bazı noktalarda sorgulamalara itmek de bir fayda. Çünkü fayda bizim için karşı tarafla iletişim kurabileceğimiz temel noktalardan bir tanesi. Ona hayatına mükemmel bir ışık yakmıyoruz. Kastettiğimiz şey bu değil. İstediğimiz şey şu: düşünsün, sorgulasın, bizimle bağ kursun, bizimle konuşmaya çalışsın, bizim bir konudaki fikrimizi ve düşüncemizi alsın. Örnek veriyorum, İşte bir web sitesinden bir şey paylaşmaya ben her zaman paylaşım derim. Ama onu paylaşırken üstüne kendi düşüncemle ilgili bir cümle bir şey yaşa-, yazabiliyorsam o bir içeriğe dönüşür. Çünkü karşı tarafa kendimin ne hissettiğini, kendimin ne düşündüğünü aktarmış olurum. Bu da bana içerik ürettirmiş olur. Her zaman bu mantaliteyle bakmamız lazım.
Senin ben paylaşımlarına dikkat ediyorum. Her birinde bir duyguya dokunan bir hikaye anlatarak o şeyi paylaşıyorsun. Orada da bir farkındalık var aslında.
Çünkü insanlar bağ kurmayı seviyorlar. İnsanlar onlara verebileceğiniz hissiyatı seviyorlar.
Yoksa tek başına ben bunu yaptım demek yeterli olmuyor ama birinin bir duygusuna dokunduğunuzda gerçek bir içerik oluşturmuş oluyorsunuz ki iki bin yirmi bizim için gerçekten bağ kurma yılı. Bağ kurabilenler ayakta kalacaklar, daha başarılı olacaklar. Bağ kurmayı başaramayanlar da silinip gidecekler aslında içerik dünyasında.
Peki Gamze, biz o duyguyu karşı tarafta, e, yaratalım, işte karşıya o duyguyu verelim diye oturup bir hikayeleştiriyoruz, yazıyoruz vesaire ama aslında genel itibariyle baktığımız zaman okunmuyor. Y-, yani bir paylaşım yapıyoruz, beğeniyorlar ya da, e, retweet diyorlar vesaire ya da altına işte emojilerle yorum yapıyorlar. Sonra diyorsun ki ne anladın? <laughs> Yani ben bu kadar hikaye anlattım, e, güzelce yazdım vesaire, ne anladın? Aslında okunmuyor da paylaşılan şeyler. Genel anlamda söylüyorum bunu.
Aslında okunuyor. Şöyle düşün, biz tepki vermeyince okunmuyor zannediyoruz ama dijital dünyada insanların sadece yüzde biri içerik üretir, yüzde onu tepki verir, yüzde seksen dokuzu ise sadece izler. Bizi izleyen yüzde seksen dokuzluk geniş bir kitle var ve onlara biz okumuyor diyoruz. Aslında onlar okuyor, görüyor ama bize herhangi bir tepkide bulunmuyorlar. Peki bizim yapacağımız şey de onları tepkiye geçirmek aslında. Yavaş yavaş tepki vermelerini sağlamak. Bu da bir tane içerikte olmuyor. Bir süre gelen iletişimle beraber kitlenin yavaş yavaş iletişime geçtiğini görüyorsun. Çünkü onları harekete geçirici bir şey lazım. Burada ikinci bir nokta da şu. Biz bazen hikayeli işin içine katarken gerçekten hikaye anlatmaya başlıyoruz. Hikayeleştirme ile hikaye anlatma çok başka şeyler. Bu çizgiyi kaçırıyoruz. Hikaye anlatmaya başladığımızda uzatıyoruz da uzatıyoruz. Karmaşıklaştırıyoruz. İnsanların anlayamayacağı, kafasını karıştırıcı şeyler katıyoruz. Halbuki hikayeleştirme insana sadece o anı kafasında yaşamasını sağlıyor. Kafasında canlandırmasını sağlar ve bağ kurmasını sağlar. Lütfen bu iki arasındaki temel noktaya dikkat edelim. Çünkü hikayeler insanları uzaklaştırırken ve soğuturken hikayeleştirmeyi kullandığınızda insanlar bağ kurmaya başlarlar.
O zaman bizim de asıl hedef kitlemiz bu sessiz kalan ve sadece izleyen tarafta duran yüzde seksenlik kesim, değil mi?
Aynen öyle. O kesimi elde etmemiz lazım.
Şimdi evde ekmek yapmayı öğrendim. Kendi yoğurdumu yaptım.
<chuckles>
Her akşam Instagram canlı yayınında sohbet ediyoruz diyenler haliyle evde olduğumuz için çoğaldı. Ee, bu durumu yaşadığımız olağanüstü günler özeli, özelinde değerlendirirsek, dijital içerik üreticiler olarak Ekmek yapma videoları üretip Instagram canlı yayınları mı yapmalıyız? Yoksa ihtiyacımız olan aslında başka türlü bir içerik mi üretmek bu süreçte?
Aslında şöyle, ekmek yaparken bile fayda vermek. Ekmeği yapmışsın da bir tarifini ver, biz de yapalım. Ekmek yaptım diyor mesela. Çok güzel, ellerine sağlık. Biz nasıl yapacağız o ekmeği bilmiyoruz. İlla video çek, ekmeği anlat demiyoruz ama o ekmeği yaparken ki püf noktanı söyle bari. Benim ekmeğim o kadar kabarmıyor, güzel olmuyor. Ne yaptım ben? Aslında ekmek yaparken, bunu paylaşırken bile karşı tarafa bir şey verdim. Ya da karşı tarafa sorabilirsin, sen bugün ne yaptın diye. Sen bugün neler pişirdin diye. Bir şekilde iletişime geçebilirsin aslında. Tabii ki şu anda çok, e, ütopik zamanlardan geçiyoruz aslında. Yani bir salgın nedeniyle hepimiz evlerimizde kalmış durumdayız. Bir film konusu gibi bir şeyler. Ama baktığımızda, e, bunu ileride nasıl hatırlayacağımız da önemli bizim için. İleride bu nasıl hatırlanacak? Bu noktaya nasıl geleceğiz? Bunu göz önünde bulundurmamız lazım. İleride nasıl hatırlanmak isterdik? Ekmek yaparak mı? Yoksa o ekmeği bile faydaya dönüştürerek mi? Burası önemli bence.
Peki bu Instagram canlı yayınları çok yaygınlaştı. Şimdi herkes evde olduğu için haklı olarak hem bir can sıkıntısını atmak hem birileriyle online ortamda sohbet etmek, kafasını dağıtmak için bunları çok haklı buluyorum. Ama içerik üretmek noktasında doğru tercihler değil galiba ya da en azından kalıcılığı olan bir içerik üretilmemiş oluyor, değil mi? Biz zamanı kurtarmış oluyoruz aslında.
Yani şöyle, Instagram canlı yayını yapıp e, bugün ne yapıyorsunuz, e, bugün ne konuşuyoruz dediğinizde bir içerik üretmiyorsunuz. Ama bir konudan bahsettiğinizde, bir canlı yayın konuğu aldığınızda, e, insanlardan sorular alıp bunları cevapladığınızda, hatta onun video kaydını alıp daha sonra işte YouTube'da vesaire paylaştığınızda kalıcı içerik oluşturuyorsunuz. Yoksa evde canım sıkıldı, hadi canlı yayın açayım da bir şeyler paylaşayım demek, e, o duruyor. Merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın, sen nasılsın? Hani böyle saçma bir iletişime dönüştürüyor kendini.
Peki dijital içerik üreticilere düşen, e, görevler nedir sence bu, e, ya-, yaşanılan sıkıntılı günlerde? İşte podcast içerik üretenler, işte YouTuber'lar, blog yazarları veya diğer dijital mecralarda içerik üretenlerle ilgili senin, e, önerilerin neler olur?
Aslında şöyle, temel nokta psikolojiyi anlayabilmek, e, ve bunu yönetebilmek çok önemli. Çünkü her birimiz bir içerik üreticisiysek burada yönetilmesi gereken de bir psikoloji var demektir. Her birimizi takip eden insanlar var ve kendilerini şu anda evlerinde sıkışmış ve kötü hissediyor birçoğu da. Belki bu dönemde birazcık faydayı buna çevirmek lazım. İnsanlara ne iyi gelir? İnsanlara ne kendini iyi hissettirir? Bu önemli bence.
Ben yaparken de, kendim içerik üretirken de biraz buna bakıyorum. Bir de şu önemli, çok fazla yalan yanlış bilgi var ve içerik üretmek adı altında bile bazen biz bu yalan yanlış bilgileri yaymaya çalışıyoruz. Bizim hangi alanda içerik ürettiğimiz belliyse lütfen o alanda içerik üretmeye devam edelim. Çünkü bize alışmış, bizim içeriğimizi okumayı, dinlemeyi, izlemeyi seven bir kitle vardı ve biz bu tarzı değiştirdiğimizde pat diye o kitleyi de kendimizden uzaklaştıracağız. Halbuki ben şu an evde oturuyorsam en çok ihtiyaç duyduğum şey sevdiğim şeyleri izlemek ve dinlemek. O yüzden biz gittiğimiz yolda içerik üretmeye devam edelim, kendimizi anlatmaya devam edelim, insanlarla iletişim kurmaya devam edelim. Evet, bir salgın dönemi ama hiçbirimiz bir doktor değiliz. Kalkıp ellerinizi şöyle yıkayın diye anlatmamıza bizim gerek yok. Bunu Sağlık Bakanlığı da anlatıyor, doktorlar da anlatıyor. Biz teyit edilmiş doğru bilgiyi paylaşalım. Ama kendimize ait doğru içeriği de yayınlamaya devam edelim ki kitlemiz bizimle kurduğu bağı devam ettirsin ve şu an ona ihtiyacı olan güzelliği sunabilelim.
Evet, bu noktada ben de rahatsızım biraz içerik üretenlerin, yani artık el, elin nasıl yıkanacağını, işte maskenin evde nasıl hazırlanacağını, evde neler yapılması gerektiğini hepimiz öğrendik ama hala birileri takipçiler bilmiyormuş gibi anlatmanın derdinde. Herkes birbirine aman evde kal tembihinde bulunma derdinde ama bu değil işte. Senin de söylediğin gibi. Zaten evdeyiz. Bir de işte deprem oluyor, herkes onunla ilgili uzman kesiliyor. Bir şey oluyor, herkes onunla ilgili paylaşımlar yapmaya başlıyor. Ben her zaman herkesin kendi ilgi alanı, uzmanlık alanı içerisinde içerik üretmenin daha faydalı olacağını hep düşünmüşümdür. Bazı takiplerimi de bu yüzden sonlandırmak zorunda kalmışımdır. Çünkü ben e, seni içerik nasıl üretilir noktasında uzman olduğum için takip ediyorumdur ama sen benimle sürekli işte e, gündemdeki olaylarla ilgili ya da siyasi paylaşımlar yapıyorsundur. Bu beni çok rahatsız ediyor ve bu sefer takip etmeyi bırakıyorum. Çünkü benim de zihinsel ve dijital arınmaya ihtiyacım oluyor. Derken ben konuyu senin en çok konuştuğun mevzuya getireceğim.
Hangisi?
LinkedIn'a. Sen e, LinkedIn'ın faydalarını, LinkedIn'dan nasıl verim alınacağını en çok anlattığın dönemlerde ben birkaç ay öncesinde başladığım dijital arınmayı bir adım daha öne götürmek için LinkedIn'ı silmiştim.
Allah, ne yaptın?
Şimdi beni burada ikna etti <laughs> demeyeceğim tabii de. Şimdi sosyal ağ uygulamalarını ben telefonumdan sildim. Vaktimi almasın. Yani öyle orada bir ön, ilk önlemi alayım dedim. Belli saatlerde giriyorum. İşte paylaşım yapacaksam yüklüyorum. Paylaşım yaptıktan sonra siliyorum vesaire. Ama dedim ki LinkedIn'ı kullanıyor muyum? Kullanmıyorum. Yani çok arada giriyorum. Bir ara işte podcast yapınca podcastleri yüklemek, paylaşmak için falan giriyordum. Benim vaktimi aldığını fark ettim. Enerjimi Gereksiz bir yere harcadığımı düşündüm. Çünkü oradan ne bir biriyle bir sohbetim oldu, ne bir tanışmışlığım oldu, ne bir alışverişim oldu vesaire. Dedim ki bu kanalları ne kadar azaltırsam benim için iyi. Sonuçta ben bir işveren değilim veya o, o, oradan iş arayan biri de değilim. Parantez açıyorum, belki bu da bir yanlış olabilir, sen düzeltirsin. LinkedIn'dan fayda ve verim sağlamadığımı düşünerek tamamen hesabımı sildim. Kapatmadım bile yani, sildim. Ama sen de LinkedIn'ın çok faydalı olduğunu her seferinde söylüyorsun. Sence ben yanlış mı yaptım? Bir blog yazarı olarak, dijital içerik üreten biri olarak ve LinkedIn'ı daha iyi nasıl verimli bir şekilde kullanırız?
Aslında şöyle bir şey var. Ne yanlış yaptın demek doğru, ne de doğru yaptın demek doğru. Sen sadece LinkedIn'i nasıl kullanacağını kafanda oturtamadığın için ilk etapta sana doğru geleni yaptın. Yani LinkedIn'i oturtamazsan ve kendini orada nasıl konumlandıracağını bilmezsen LinkedIn gerçekten boşu boşuna zamanını alır ve seni dijital olarak boğar. Ama aslında biz şunu söylüyoruz. LinkedIn bugün ne beyaz yakalının iş bulma platformu, ne işte işverenin iş verme platformu. Orası sosyal bir iş platformu. Sen de bir dijital içerik üretici olarak aslında orada yer alabilirdin. Ama şu da olabilir, bu bir tercihtir, ben her zaman söylerim. Dijital içerik üreticiler kendini Instagram'a da yakın hissedebilirler, Twitter'a da yakın hissedebilirler ve eforlarını LinkedIn'e vermek istemeyebilirler. Ha, ben şunu söylüyorum ama gerçekten bir şey üretiyorsanız o üretilen şeyin gerçekten değerini veren yerlerden bir tanesi LinkedIn. Çünkü LinkedIn etkileşim odaklı gider, sadece erişim odaklı gitmez. Instagram biraz daha popülerlik odaklıdır, LinkedIn fayda odaklıdır. Twitter haber odaklıdır, LinkedIn size emeğinizin karşılığını verme odaklıdır. Sadece doğru olan kendinizi orada nasıl konumlandıracağınızı bilmek. Ama dediğim gibi bu bir tercih. Mesela ben de Instagram'ın üstüne çok fazla eğilmem ve Instagram'a sadece duyurularımı atar çıkarım. Hani öyle bir mecra olarak kullanırım. Ama LinkedIn faydasızdır ya da Instagram'dan daha faydalıdır demek de doğru bir şey değil. Önemli olan bence tekrar düşün. Kendini LinkedIn'de konumlandırmak istesen nasıl konumlandırırdın ve nereye varmak isterdin? Eğer bunların sonucunda, e, olumlu cevaplar verebilirsen bence geç kalmadan bir, e, LinkedIn hesabı aç derim senin için.
Peki LinkedIn'ın son dönemde Facebook'laştığına dair benim hep bir eleştirim olmuştu. Yani bunu son bir yıldır belki iki yıldır düşünüyorum ara ara LinkedIn'a girdiğimde. Sen de yani çünkü şey yapıyor, yani Facebook'ta da aynı paylaşımları yapıyorlar. LinkedIn'a giriyorum, orada da işte oradan gördüğü videoyu beğenmiş, buradan <laughs> gördüğü makaleyi beğenmiş. Sonra diyordum ki yani e, bunu zaten Facebook'ta da yapıyordunuz. Yani LinkedIn'ı farklı kılan Facebook kullanıcı profilinin e, aynı olmaması mı? Yani orada sadece işte beyaz yakalıların oluyor olması mı arkadaş listende vesaire diye düşünüyordum. Sen de LinkedIn'ın Facebook'laştığını düşünüyor musun? Yani bu kadar böyle dışarıdan birilerinin ürettiği şeyleri kendi duvarında paylaşılıyor olması Bana mesela çok profesyonelce gelmiyordu.
Evet, doğru. LinkedIn'de bir Facebook'laşma var ama bu birazcık bize bağlı bir şey. Yani ağımızı nasıl oluşturduğumuza bağlı bir şey. Mesela benim LinkedIn'im hiç Facebook gibi değil. Çünkü gerçekten içerik üreticileri barındırıyorum orada ve her okuduğum iletiden bir anlam çıkartabiliyorum. Yaptığımız hatalardan bir tanesi şu, şuna dikkat etmiyoruz aslında. Birini ekledikten sonra o öylece kalıyor. Listemizde kalmaya devam ediyor. Halbuki ağımızı yönetebilmemiz lazım. Ben buna kariyer bahçesi diyorum. LinkedIn sizin kariyer bahçeniz. Bazen budamanız lazım. Bazen geliştirmek için yeni insanları eklemeniz lazım. Eğer Facebook gibi paylaşım yaptığınızı düşünen insanlar varsa onları budayacaksınız. Eğer yeteri kadar verim alamıyorsanız yeni insanlar ekleyerek o bahçeyi geliştireceksiniz ve kendinize yeni bir ağ yaratacaksınız aslında.
Blog yazarlığı ile ilgili, e, üniversitelere gittiğimde, öğrencilerle konuştuğumda en çok, yani mutlaka sorulan bir soru var. Bunda para var mı? Para kazanıyor musunuz?
<laughs>
Yani bunu duymasam olmuyor. E, diyorum ki eğer, e, motivasyonunuz para kazanmaksa, amacınız, e, popüler olmaksa YouTube ve Instagram bence sizin için daha uygun. Blog yazarlığı çok zahmetli ve uzun bir yol. Sana da buna benzer sorular geliyor mu? Yani Gamze Hanım, biz ilk nereden müşteri kazanırız? En çok nereden işte, e, rekla-, reklamın karşılığını alırız? Soruları geliyor mu? Geliyorsa da sence hangi mecra çok daha güçlü?
Yani kişinin kendini konumlandırdığı yere göre mecra da değişiyor ama mesela bana da şu soru çok geliyor. Instagram fenomenleri, işte bloggerlar var ya, belirli bir para kazanıyorlar. Bir dönem Twitter kazanıyordu, şu dönem Instagram kazanıyor. Mesela diyor LinkedIn fenomenleri para kazanıyor mu diyor. Soru direkt böyle geliyor. Ama aslında bu öyle bir şey değil. Ee, bir yerin fenomeni olmakta, bir yerden reklam üstünden para kazanmakta. Mesela ben bazen şunu söylerim. LinkedIn'de iletişimini kuvvetli tut ama reklamdan para kazanmak istiyorsan, e, LinkedIn reklamını kullanma. Senin için şu an maliyetli olur. Git Google reklamından para kazan. Git işte Instagram'dan para kazan. Birazcık burada yapılması gereken şey tek mecra odaklı değil, birkaç mecra odaklı strateji güdebilmek aslında. Çünkü eğer bunu sağlarsak ve farklı mecralardaki stratejilerimizi oturtabilirsek esas para kazanma ya da yapılan yatırımın geri gelmesi o noktada başlıyor.
Gamze Nurluoğlu, dijital marka danışmanı, İnternet Günlüğü Podcast'ini bugün birlikte tuttuk. Vakit ayırdığın ve değerli görüşlerini paylaştığın için çok teşekkür ederim Gamze.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Umarım dinleyen herkes de keyif almıştır. Bakacağız dinleme oranlarına. <laughs>
<laughs> Peki, görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kalın.